Çok iyi kanal usta. Abone olsan. Bugün yine Twitter'da geziniyordum ve yine olaylar birbirine girmiş. Dedim ki ne oluyor burada usta? İnsanlar neden birbirlerine girmişler? Jahrein'i de uzun zamandır takip ederim. Birçok hareketini de takdir ederim. Eleştirilerini ve objektivitesini de yerinde bulurum. Ancak şu olayı gördükten sonra cidden sabrım taştı. Dostlar, elbette herkes her şeyi düşünecek, sorgulayacak, hatta hak aranması gereken yerde hep birlikte hakkımızı da arayacağız. Bir yerde gereksiz para harcamaları yapılıyorsa, vergilerimiz anlamsızca sağa sola saçılıyorsa bunun hesabını soracağız. Jahrein'in de anladığım kadarıyla yapmaya çalıştığı şey buymuş aslında. Bu şekilde bir tweet atmış. Bu videonun prodüksiyonunun İBB bütçesinden ödendiğini ve bu bütçenin İstanbul gibi bir şehirde illaki daha faydalı bir yerde harcanabileceğini düşünmeyen fanboyların elinden oy alma hakkının alınması lazım gerçekten. Az fanboyluk, daha fazla vatandaşlık bilinci please. Teşekkürler. Şimdi burada herhangi bir şekilde elinde belge ya da kanıt olmadan bir ithamda bulunduğunu açıkça görebiliyoruz. Daha sonrasında da zaten CHP'den arıyorlar ve olayı izah ediyorlar. Jahrein'den özür beklerken gelen cevap ise işim sorgulamak, cart curt. Çok yanlış bir üslup ve hatalı bir davranış. Zaten çok öncelerden beridir Jahrein'in üslubunun çok yanlış olduğunu defalarca dile getirdik. Kendisi sürekli olarak aşağılayıcı bir dille abi kanıtın var mı diyen insanlara bile fanboyluk yaftasını yapıştırmış bir kişi burada. Hatta oy haklarımızın bile elimizden alınması gerektiğini söyleyecek kadar da ileriye gitmiş birisi kendisi. Kendisini uzun zamandır izleyen, takip eden, hakkında yorumlar yapan ve hatta kendisini destekleyen de birisi olarak Ahmet abinin yapmış olduğu bu davranışı artık kimse kusura bakmasın ama kendime yediremiyorum. Evet abi hakkımızı savun. Evet abi herkese yardımcı ol. Bizi gerçekten savun ama bu yaptığın sorgulama falan değil ki. Açık açık insanları suçladın. Zavallı masum bir videodan bile çeşitli anlamlar çıkardın. Bu yaptığınla hem kitlene hem de muhalif takipçilerinin sana karşı olan sevgisinden büyük bir ket vurdun. Ne olur ki özür dilesen. Hep diyoruz iktidarın şu an yaptığı özürsüzlük ve baştan savma politikasını değiştireceğiz. Biz özür dilemeyi biliyoruz. Bilmeyene de öğreteceğiz diye. Hep diyoruz ki bak yabancı ülkelerde, gelişmiş ülkelerde herkes yaptığı hatadan dolayı özür diler diye. Sen neden dilemiyorsun be abi? Hayır bak dediğim gibi bunlar İBB bütçesinden mi karşılandı yoksa doğrudan kendi cebinizden mi karşıladınız diye sorsan hiçbir problem yok. Ama sanki eminmiş gibi çıkıyorsun, bunlar İBB'den karşılandı. Hayır nereden biliyorsun diyenlere de cahilsiniz diyorsun. Ahmet abi şimdi eğri oturup doğru konuşalım. İşi bilmeyen bu insanlar mı yoksa sen misin? Cehalet ile suçladığın insanlar haklı çıkınca neden kaçıyorsun? Ya da en azından bir özür dileme nezaketinde neden bulunmuyorsun? Bu insanlar senin düşmanın mı? Biz senin düşmanın mıyız? Söylemen gereken tek şey var. CHP aradı, hatalıydı, özür dilerim. Sonrasında seni affedeceğiz ve her şey normale dönecek. Paramızın hakkını arıyoruz. Elbette vergilerimizin de peşindeyiz ve bizden geleceğimizi çalan her kim olursa olsun hesabında en şiddetli şekilde soracağız. Sormaya da yemin ediyoruz.
Ve iddiamızı da yineliyoruz. Ama bu hesap sorma ya da sorgulama değil be abi, itham etme, açık açık iftira atma. CHP arayıp olayı düzeltme nezaketini gösteriyor ama sen İmamoğlu ya da CHP'den özür dileme nezaketini göstermiyorsun. Hatta bunları geçtim, 16 milyon insanı yöneten bir insana iftira attın ve bu iftiranın arkasında hala duruyorsun. Özür dilemiyorsun. Bu ne kadar kötü bir şey, farkında mısın bilmiyorum ama gerçekten inanılmaz derecede saçma. Sebebi nedir çok merak ediyorum. Bunları yapmanın sebebi ne? Gerçekten çok merak ediyorum. Ayrıca Jahrein'i alıntılayıp yayıncı bu adam ne bilir ki şişko ya siyasete soyunana bak sen sussana aptal sana ne yazanlara da Allah'tan akıl diliyorum. Aynı şekilde Jahrein'i bu durumda savunanlara da diliyorum. Bak biz değil o kitle gerçekten gelecekte CHP'yi bile bugün iktidarın konumuna getirir söyleyeyim. Mücadelemiz biraz da onlarla. Ahmet abi senin mücadelen de onlarla olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yakında görüşmek üzere.